Evet, şarkıyı mister Swat atmıştı abi, attığın için çok teşekkür ederim. Ee, yani bu tip şeylere yayınlarda fazla değinmiyoruz ama ben son zamanlarda şunu anlamıyorum. Mesela İzmir Marşı neden bir günümüzde ne bileyim siyasi marşmış gibi, sanki bir tarafın marşıymış gibi lanse ediliyor. Ben bunu anlamıyorum. İzmir Marşı abi işte. Yani bu marş dünyanın en efsanevi savaşlarından, dünyanın en efsanevi eee, bir milletin başka milletlerin boyundurluğu altından çıkışının marşıdır yani. Bu niye böyle şey yapılıyor son zamanlarda? Ben anlamıyorum. Ben anlamıyorum. Yani şu marşı dinleyip gururlanmayan insan niye gururlanmaz abi? Türkiye'de yaşıyorsan Türk olmana bile gerek yok. Gururlanman lazım yani. Ne bileyim. yirmi tane millet kovuyorsun memleketten. Tabii ki bununla ilgili marşın olacak. Tabii ki bununla gurur duyacaksın. Yani bu bir bir tarafın, bir siyasi görüşün veya herhangi bir şeyin marşı değildir. Bu Türkiye'nin marşıdır yani. Bu bizim bağımsızlık marşlarımızdan birisidir. Neyse. Bu konuya da böyle bir